Evet, böreğimiz bitti. Böyle sobamızın üstüne aldık. Kömürlü sobamızın üstüne aldık. Yumurtalı yoğurdunu güzelce yaydık her tarafına. Mis gibi görünüyor. Bakalım tadı nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. İnşallah iyi olur. Ispanaklı tava böreğimiz. Ispanaklı, zencefilli, zerdeçallı, doğal, organik. Bu korona döneminde bizim vücudumuzun bağışıklık sistemini hem koruyor, hem kendimizi korumak zorundayız. Sağlığımıza dikkat etmek zorundayız. Ben aynı zamanda One More bantları da kullanıyorum. Onlardan da Allah çok razı olsun. Onlardan da çok fayda gördüm. Zaten onlar beni koruyor da olsun, biz yiyeceklerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Ne, de, ne kadar olursa olsun. Şimdi üzerini kapatıyoruz böyle. Ben de buna göre kapak olmadığı için ona uygun bir, başka bir tavayla kapatıyorum. Nasıl kap kapatacağız bunu? Şöyle üstünü de kapattık. Şimdi burası tam da uygun değil ama tabii sizin vardır şeyiniz. Heh, kapattık. Şimdi pişmeye bıraktık. Sobanın üzerinde yavaş yavaş pişecek bu. Soba da çok hararetli yandı. Çok hararetli yandı. Şimdi burada yavaş yavaş pişecek bu. Evet.